Yalnız bu kar muhabbeti hiç hoş olmamış ya. Olmuş mu lan?
Abi arabalar çok kayıyor ya.
Olmamış abi.
Bir de face to face'te.
Hadi bakalım. Şimdi gel de
Bu ne ya?
Abi face to
yolu bul. Nerede oğlum? Düz mü gideceğiz? Herhalde düzüzdür.
Yok abi geri.
Ya hak.
Sağ sağ.
Bak bak beyler vurmayın. Zaten kayıyor.
Vallahi iki kişiyi eledim ben abi.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? Hep Selman.
Kayıyor.
Selman'a.
Ya Selma.
Lan ne oluyor bana? <laughs>
Oha aha aha.
Aha ya.
Lan ne oluyor bu ne?
Oy, oy.
Oha oha oha.
Yuvalı nereden buldun lan bu mapleri?
Abi hiçbir fikrim yok.
Kardeşim Allah razı olsun, düzelemiyordum zaten. Hayır.
Allah be.
Turkuaz kim? İbo! İbo nereye İbo?
Selman.
Hayır! Hayır!
Ulan sen abi.
Hayır! Oy!
Aa keşke vursaydım abi.
Oy! Oy! Oy!
Ucunda kaldı ya.
Abi burada burada adam düşmez ki anasını satayım.
Nasıl düşmez oğlum?
Nasıl düştü gibi.
Nasıl düşmüyor?
Nasıl takla attın değil mi?
Hayır biz birbirimizi düşüremeyiz yani.
Düşürürüz düşürürüz. Bak mesela Hüseyin abi atacağım.
Nah düşürüz.
Ba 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 ba. Oğlum takla ata ata finişe girdim lan.
Bak şimdi bak şimdi nasıl düşüyor nasıl düşüyor nasıl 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 ooo İbrahim abi.
Gerizekalı hala Cylon'da olan var. Ya bu kim bu?
Olur öyle şeyler abi.
Benim abi.
Efe Efe top gibi oynadım.
Ya oğlum defolup gitsene.
<laughs>
Ya valla.
Ya bir de ishal rengi olmuş bu sefer.
Allah'ım yarabbim.
Ha, girdim.
Tamam
Allah Allah.
Geç tamam geç.
inşallah düşersin.
Efe Efe
Düşmedim.
<laughs> Ya nasıl ya? Ben Cylon'da kaldım ya.
Gerizekalı.
Yapacak bir şey yok. Oynamayı bilmiyorsun.
Öğren de gel.
Seni şöyle bir atayım.
Lan.
Defol git lan. Defol git.
Abi düşüyor. <laughs> Abi düş.
Defol git.
Ay.
Oğlum Efe Buluş birinci.
Beni düşürdü.
Ah.
Adam ders veriyor oğlum bize işte.
Lan ne oluyor Furkan?
Ya Selman ne yapıyorsun?
Efe Buluş alev alev.
<laughs> Efe
Oy beni attı. Ya bozmayacağım ağzımı.
Ya ben de düştüm ya.
Muhtemelen ufak bir çocuk.
Lan.
Abi bizim takipçimiz.
Abi biz Efe Bulus'u takipçimizse üstüne para veririm. Orospu piç Efe Buluş.
Değil o.
Hani para veriyordun abi?
Orospu olduğu için işte.
Mesleğini icra ediyor.
Furkan iyi anlar bu işlerden.
Hani komedine bırakıyorsun ya.
Mal İbrahim. Mal İbrahim.
Dün gece komedinine bırakmışım, almışsındır inşallah parayı.
Şş beyler, kişisel meselelerinizi, alışverişlerinizi burada.
O.
Burası aile kanalı lütfen.
Lütfen.
Biz beraberiz.
Az terbiye ya.
Lan ne oluyor bu arabalar ne?
O Ahmet.
Ay onu
Harbiden iki taraftan rampalar geldi.
Yuvalı, eğer o Selman'ı o kadar laftan sonra geçirirsen adam değilsin.
Geçirmem onu.
P F Z C
O patlayan kimdi ya? Ben.
Ya yuvalı. Ya abi.
Abi dönüyordum. Abi dönüyordum.
Ya ne dönüyordun?
Onu
Ellemesen herifi uçurmuştum ya.
Ya Sami git işte ya.
Bu kim?
Git işte ya. Yani abi derdin ne ya?
Oha.
Ya <laughs> Sami derdin ne ya?
Allah razı olsun İbo kalkmıyordu araba ha.
Kim o?
İlaç kullanırsanız
Yunus.
Yemin ediyorum Viagra gibisin İbrahim.
ya.
Hemen kaldırdın.
<laughs>
Aile kanalı.
Hızlı tepkimeye giriyor İbrahim abi.
Ne var oğlum? Yasal bir ilaçtan bahsediyoruz yani.
Aha.
İbrahim abi hızlı tepkimeye giriyor
Lan!
Ezenler alır.
herhalde.
Ben yemedim mi şimdi sizi?
Ahmet. Ahmet yemin ederim.
Tamam Sam pardon. Sam pardon Sam.
Ya arkadaş bir düz gidemedik ya.
Ahmet.
Bu şerefsiz kim? Ben buradan düşmem.
Ahmet.
Ben buradan düşme. Yarıda kaldı sözüm ya.
Sami onları atabiliyorsun.
Efe buluş attın mı?
Sami hızlı. Sami hızlı.
<laughs>
Ya Allah'ım.
Oha.
<laughs> Ya.
Aha da geçtim.
Sen bana geliyor, sen bunu at.
Abi
Ben düştüm.
Cübe herif.
Aha Sami. Selman geliyor oğlum. Selman bak full konsantre.
Abi.
Sesi çıkmıyor görüyor musun?
Furkan.
Sen,
ben arkadayım. Ben değilim o. Ben değilim o.
sen bir git.
La oğlum.
Bana sinirlenebilirsin Ahmet, ben yaptım.
Ya defolun gidin, bu nedir ya?
Eyvallah.
Selamünaleyküm birader.
Lan bir dur.
Oy!
Tamam, bu arabayla nasıl düşmeye başladın?
Aha.
Abi vurdular bana.
Hayır.
Vur bana.
Lan ne oluyor? Abi çık abi.
Ya Yuvalı bari önden uğraydın da.
Oo.
Ya abi ben ne güzel geliyordum ya.
O ne demek?
Üf.
Sami aç oğlum Sami.
Ya hayır ya hayır ya sona kadar geldim.
Sami.
Bu arada Ahmet birinci arkadaşlar.
Yok abi estağfurullah.
Hayırlı olsun.
Ahmet bu nasıl araba lan?
Yuvalı.
Ahmet?
Evet.
Güzel arabaymış ha.
Eyvallah. Ya İbrahim abi.
Lastikler mastıklar baksana ya.
Ya İbrahim abi.
Lan Sami git
Arkadaş.
Ya sana.
git. Senin önüne geçmek istemiyorum Sami.
<laughs> Yeşil kim?
<laughs>
Ha. Bence gel abi, yol vereyim.
Yeşil benim.
O değil de Ahmet'i
Gel bir
Git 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 git.
tekrar bu tarafa kadar getirdim ya.
Ya Allah'ını seversen git. Bak buraya kadar gelmişim. Ya git abi ya ya.
O.
Siktir git.
Hayır.
<laughs> Ben düşüyordum az kalsın.
Sen.
Pardon.
Arkadaşlar Yunus birinci.
Arkadaşlar geliyorum.
Değilim abi.
Oy.
Furkan.
Oy.
Ulan yuvalı.
Lan ne oluyor?
Ne oldu lan orada?
Oğlum her tarafımdan bir şeyler geçiyor.
Oha. O ne demek abi?
Bekliyor seni.
Ya ya Sami. Sami.
Merhaba abi.
Sen bir dur Sami. Atacağım şeyler.
Ya ishal rengi defol git.
Sen de sen de.
<laughs> Hüseyin abi düşmedi.
Adam düşmüyor.
Düşmedi.
Lan ne oluyor?
Allah düşmedim.
Abi sen niye düşmüyorsun?
Ya yuvalı.
Yunus Yunus.
Ya abi bir durun da oynayayım azıcık ya.
Abi adam düşmüyor.
Ya abi.
Adam başlangıca döndü oğlum. Düşmese ne olacak?
Ya Efe'yi birinci yaptınız ya.
Ya al işte.
Lan yuvalı.
Bu arada düşmedim he.
Yuvalı.
Abi bir dur kardeşim ya.
Nasıl düşmedin abi?
Ya abi gittiniz Efe'yi birinci yaptınız. Helal olsun lan size.
O kimdi?
Ahmet.
Yunus.
Mal Efe. Cidden.
Nasıl abi üstünden geçen?
Abi dur dur.
Ben neyim? Ben neyim?
Abi.
Sen
Oğlum böyle bir şey yok ya. Şu girişe baksana.
Sami.
Ne var be?
Ya hayır ya bak oldu.
Hak ettin.
<laughs> Yuvalı annesi kızar diye konuşamıyor da. Hayır ya. Hayır. Gel ulan.
Lan Yunus.
İbo!
Görüşürüz Selman.
Selamun aleyküm.
Aa.
Ya adam aldı götürdü ya.
Selamun aleyküm. İki. Sen nereye? O, o bana yaptı.
Ya ne oldu Hüseyin abi?
Bir şey olmadı.
Lan bu araba ne Yunus?
Hoş geldin Selman.
Ya yapma ne olursun
Vur şuna, vur
Selman.
ya.
şuna, vur şuna.
Ahmet.
Oh. İbrahim abi sağ sen İbrahim
Ya yemin
Abi Yunus bir
abi.
ediyorum var ya.
bana dokunsana. <laughs> Düzelemiyorum.
Sen kal oğlum öyle. Hak ediyorsun.
Bekle ben gelip sürttüreceğim şimdi sana. <laughs>
Ya
Ahmet.
Evet. Yürü abi yürü.
Arkadaş oğlum bu ne lan? Kız arabası.
Ya abi bir durun gidemiyorum.
abi.
Oha. Allah bundan sonra golf var abi. Bu <laughs> golf buradan çıksın.
Helal olsun ona ya.
Vallahi billahi helal olsun. Efe kardeşim.
Ya İbrahim abi sağ ol.
Hüseyin abi.
Abi ben var ya yolumda gitmeye çalışmaktan başka bir şey yapmıyorum abi.
Kolay gelsin abi.
Lan ya Ahmet. Abi her türlü zararsın ya.
Teşekkürler aşkım.
Golf arabası.
Ahmet şuradan kaçtım.
Ne arkamda golf arabası var. Düşürün onu.
Ben düşüreceğim şimdi.
Beni düşürme de.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ne ne?
<laughs> Abi.
Kal, götür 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 yukarı götür.
Abi. Sana özel konum abi.
Bana değil ha.
Ya Sami.
O beyazı atın, beyazı atın.
Kendim düzelttim abi.
Ya Sami. Ya İbo.
Abi takla ata ata geldim, <laughs> ne yapayım?
Sami Efe'yi hızlandırma Sami.
Abi sizden nefret ediyorum ya.
Tam atmaya çalışıyorum Efe.
Ya Ahmet'i falan saldınız.
Şu Efe'yi at Furkan.
Önde oğlum benim golf
Oğlum
Oğlum ne oldu?
arabasının lastikler çok enteresan görünüyor.
Efe'yi atın Efe'yi. Engelliyorum Efe'yi. Vurun şuna. Lan Ahmet geçti.
Ananı satayım.
Geçemem.
Lan oğlum.
Abi geri geri gitmek yok ya.
Efe atıyorum abi.
Niye yok? Ben nasıl düzeleceğim geri geri gitme?
Evet evet nasıl düzeleceksin Allah'ım.
Ya Furkan sal be. Efe'yi atayım işte ya.
Golf arabalarını da geçirmezsin be abi.
Ya Furkan malsın sen. Aa Efe burada.
Oh.
Ulan golf arabasını geçiren de maldır. Şimdi siz o golflerle nasıl geçeceksiniz peki? He?
Ben geçmeyi planlamıyorum.
O gerizekalı kim? Efe'yi içeri sokuyordu az daha.
Tam bas Sami.
İçeride sıkıntı yok. Her şey ayarlı.
<coughs> Oğlum Ahmet'i nasıl geçirdiniz ya golfle?
Oğlum.
Kaan abim sağ olsun. İbrahim abi nereye?
İbo!
Ya gittiniz Efe'yi üçüncü yaptınız ya. Helal olsun.
Oğlum Efe düştü düştü. Oha!
Tamam üçüncü oldu tekrar.
Aha!
Abi Hüseyin abi sen niye düşmüyorsun?
Ya sokacağım.
<laughs> Bilmiyorum oğlum bilmiyorum. <laughs> Düşmüyorum işte.
Ahmet yap.
Harbiden ben tekte düşüyorum.
Efe'yi bıraktınız mı?
Ahmet, Ahmet
Ulan
Kafama düştü
ittir
adam gitti
piç!
Ahmet.
ya.
Ya!
Ahmet ittir.
Tamam öpüyorum seni Sami.
Adamsın abi.
Selman konuşsana ben Selman.
Ya adam kafama düştü ya.
Selman dur ne olur. Ya Selman sal Selman.
Sami.
Tam son tarafta sonda bırak.
Beyler Efe'yi
Adamsın abi.
Sen de kardeşim.
Efe'yi öyle bir yerde attım ki. Efe...
Golf arabası.
<laughs>
Efe şu an kuduruyordu.
Golf arabasını tek tek geçemeyen var.
Ne Efe şu an var ya hem de ulan yokuşu bitirdi herifi, aldım o delikten aşağı attım.
Selman geride mi?
İbrahim abi.
E,
Ya ulan zar zor yukarıya kadar çıkıyorum. Bir dur.
Beni hiç alakadar etmiyor.
Efe'ye yazsanıza küfür etmesin.
<laughs> Ya sokacağım.
Ya Selman Efe'ye attım, beni salsana. Bence ben salınmayı hak ediyorum Selman.
Hüseyin abi ben tekte geçtim golf arabasını valla
Ben de.
Ben de geçtim.
Ah.
kolaymış.
Ben de geçtim de Sami'yi bir yukarı çıkartmışım arabayla.
Ya yuvalı yuvalı.
Ha, ben hiçbir şey yapmadım. Yol.
Abi golf arabalarına lütfen. Ya Efe var ya şu an. Şu an Efe isyanlarda abi.
Kuduruyor kuduruyor.
Abi siktir git.
Adam am...
Ya Selman ya.
Ahmet sen birinci misin?
Yok abi.
Birinci kim?
Ahmet bence.
Ahmet.
Ahmet Ahmet yalan söylüyor.
Efe Bulur.
Abi sensin abi beni.
Atın ambulansa atın beyler.
Ambulans benim arkamda. Ambulans ben değilim arkadaşlar.
At onu at at.
Ananı satayım.
Selman.
Teşekkürler kardeşim.
Abi ittiriyorum.
Efendim canımın içi.
İbrahim abi.
Ya Yunus.
Sen ucube.
Oğlum Ahmet bize kaç araba fark attın şerefsiz.
İbrahim abi götürüyorum sen.
Kaç atmışım?
Oh! Çok atmışsın Ahmet.
Ve bu yine attı birisi.
Ben attım.
Selman o...
Ben çok merak ediyorum adamın nerede olduğunu.
İbo!
Abi <laughs> abi abi.
Yok ya.
Abi.
<laughs> İbrahim ufacık şöyle.
Ya oğlum bir bırakın ya.
Oh, oh. Artık Sami'ye falan abi demeye başladı. <laughs>
Ya gel çıkayım ya İbrahim abi gel.
Ben İbrahim abiye yardım etmeye çalışıyorum.
Abi çok kayıyor.
Yuvalı geri dönme yuvalı.
Yuvalı dön, yuvalı dön, yuvalı dön.
Abi geri dönüyorum. Geri zekalı.
Sami.
Vallahi Furkan havadan düştüm kusura bakma.
Ya Selman.
Kaldım yuvada yuvada kaldım burada. Hı, eyvallah. Ya Selman dur kardeşim ya.
Hayır.
Uy.
Efe, Efe. Oh.
Kardeşim geçme.
Hiç.
Düştü mü?
Oha Ahmet'in gelişe bak. Gerizekalı Ahmet.
İbrahim abi attım. Attım mı? Atmamışım.
İbrahim abi. Abi.
He sizi salıyorum. Sizi saldım.
Bir şey diyeyim. Hayır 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 abi hayır abi.
Gelme sen.
Oh oh.
Yunus ittireyim mi?
Güzel olur.
Arabanın boyu yetmiyor.
Lan ne oluyor?
İttirdim Selman seni.
Yok abi adamı atamıyoruz İbo.
Oo, çok iyi.
Efe geçti İbrahim ya.
Abi ya of abi olmaz ki be ya.
İttiriyorum Selman.
Abi hep bilmiyorum.
Abi gitmiyor.
Şu.
Gitmiyor. Lan ne oluyor?
Ha Selman.
Gitmiyor.
Sami yanlış yere gidiyor. Sami.
Selman geri geldin mi?
Ya abi delireceğim ya. Olmaz ki böyle ya.
Ya of. Efe neden saldın Efe ya?
Sami yanlış
Yunus.
Bu ne?
gitti.
Yola
Sami
Başa döndük.
devam etmeliyiz Yunus.
beni itsene Sami.
Arabanın arkası
Bu gelen Efe mi ya? <laughs> Furkan'mış. Selamünaleyküm.
Çok efeminen bir çocuk.
geçti. Furkan arabamın arkası üçgen oldu.
Beyler bir saniye.
Ne güzel.
Şu an birinciyim.
Hayır.
Falkok saldım seni. Seni de saldım.
Hüseyin abi attım.
Yapma Furkan yapma Furkan.
Aa ben kendim düştüm. Ben kendim düştüm.
Ya hayır ya.
Ya niye
Abi
Efe
böylesin sen?
ya adamlar o kadar uğraştı atamadı.
ittiriyor lan beni.
Kendi kendime aşağı atladım ya.
Furkan çık Furkan.
Ya abi.
Furkan.
Abi sen abi atın.
O vallahi geçtim.
Ya niye Hüseyin abi atıyor?
Vallahi geçtim.
Furkan çıkar mısın arkadaşlar?
Yunus dur.
Abi birinci olacağım.
Lan değilim ben, Ahmet birinci.
Kardeşim çık geçeceğim ya.
Lan geri git geri.
Tamam. İkinizi de aslında.
Abi çekil çekil.
Aha Falcon mu bu?
Hayır hayır hayır. Abi ben hiçbir zaman böyle bir şey
<laughs>
Oh!
yapmadım.
Oh! Ağzımın içine girdi şerefsiz.
Ya Furkan
Ahmet düştü mü lan?
Efe attı beni şerefsiz ya.
Ya, ben sonda girdim ya. Abi böyle bir şey yok.
Ya abi Efe namını.
Tövbe tövbe. Şşş beyler.
Abi.
Efe izle bu videoyu Efe. Anı...
Kim bu lan üstümden fırladı gitti.
Pardon kardeşim.
Ya Yunus gidin abi.
ya Yunus.
Ama Efe cidden çok sinir bozucu bir arkadaşımız herhalde.
Abi şu yukarıdan gelen kim?
Abi gitsene abi.
Furkan.
Gidemiyorum gidemiyorum. Çık da gideyim.
Ya Furkan. Evladım gitsene.
Hayır sen bana yapıyordun.
Şerefsiz kaçtı ya. Ahmet'e atın, Ahmet'e atın, Ahmet'e atın, Ahmet'e atın.
Oğlum Hüseyin abi birinci, manyak mısınız?
Ya oğlum golf arabası düzgün gitmiyor daha ya.
Gidiyor gidiyor. Yalan bu arada, golf arabası çok düz gidiyor.
Ya, ya,
Atamadım Ahmet'i ya.
Ahmet aşağı gitti abi.
Yine mi düştü?
Selman
Düşmedim düşmedim düşmedim. Sallıyor.
Ya şerefsiz.
Kim bu ambulans? Sü. Ah Sami.
Ahmet.
Senin yüzünden vuramadım İbrahim abi.
Lan ne bileyim beni attın ya.
Aman destek geldi.
Ya abi.
Eyvallah.
Ya gidin abi gidin.
Bu kimdi be?
Abi destek geldi, destek.
Abi git, istemiyorum destek.
O kimdi?
Abi.
Abi lan bırakın adamı.
Yuvalı dur.
Abi dur dur tamam.
Yuvalı dur.
Lan be düştüm aşağı.
Abi Efe, Efe dur. Efe ananın.
Selman sen niye insanlara yalvarıp duruyorsun abi?
çekil. Ya.
Yunus bir dur.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Son araba. Haberiniz olsun.
Ya abi ben o kadar birinciliğe geldim.
Ya Ahmet benim oynadığım herhangi bir oyunda birinci olabildim mi? Beni geçtiğin herhangi bir oyun var mı?
ya hayır ya.
Hayır, hayır, hayır.
Lütfen, lütfen.
Efe, Efe bu videoyu izliyorsa kendisine kendisine zarar vermesini öneririm.
Efe,
<laughs> Oh!
Abi bay bay. <laughs> Yolda Sami'yi de attım.
Ya gelmeyin abi gelmeyin.
Furkan, e, sen bir yavşaksın.
Lan golf arabası gidiyor, golf arabası.
Abi Ahmet.
Golf arabası mı geliyormuş?
Oh geçtim.
Lan salak Furkan, kurtardın yemin ediyorum adamı.
Ben kimseye bir şey yapmadım abi.
Yemin ediyorum kurtardın, bana çarptın ya.
Yuvalı,
Sami sen niye hep havadasın? Beyler Sami uçak almış.
Adamsın lan Yuvalı.
Vallahi abi öyle oldu biraz.
Adam Yuvalı ya.
Ya kötüyle düşürdü ya.
Allah beni o.
Lan Yuvalı ne yapıyor?
Uçuyorum uçuyorum uçuyorum.
Allah.
Ya Rab ya Rab.
Beyler bak ben herkesle iyi geçindim.
Tabii,
Golf arabası beyler bırakmayın.
Kimseye atmadım. Şerefsiz.
Hüseyin abinin son arabası zorlu bir şey galiba.
Abi <laughs> sana hareketli.
Golf arabası.
Ha, Hüseyin abi bırakmayın.
Hüseyin abi hareketli takla attım.
Attım.
Sami bir çekil be kardeşim sen de.
Beyler.
Ya yeter.
Beyler bak ben herkesi saldım.
Vurun vurun vurun.
Tabii, tabii.
Ahmet.
Vurun.
Ya bu kaderime razıyım ya Allah. Sana ne yalvaracağım?
Amına koydum gebeşi.
Son araba golf arabası mı abi?
Ya siktirin gidin lan. Adamlar top gibi ya. İkinci oldum ya.
Beyler Ahmet salmıyoruz.
Abi tuttum merak etme.
Ya.
Aman
Ya Furkan yeter ya.
Ya Sami siktirip gider misin abi?
<laughs> Abi ben yapmadım Furkan.
Ya burada arkamda beklemenin anlamı var mı abi?
Abi Furkan attı seni, ben atmadım.
Bak.
Ya İbrahim abi.
Ben yoluma gidiyorum abi.
O kadar şerefsizsin ki. Ya İbrahim!
Altıncı oldum ben üçüncüydüm.
Sami ittir beni Sami Sami gel ittir beni.
Ya Sami!
Sami ittir beni Sami.
Golf arabalarını atıyoruz beyler.
İttir beni arkadan. İttir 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 Sami.
Oy zıpladım üstünden.
İbne Selman.
Ahmet tabi seviyor arkasından birinin dayamasını.
Hüseyin abi atın. Hüseyin abi atın. Hüseyin abi atın. İt Sami.
Abi.
Furkan adamsın.
Abi.
Yunus.
Sami.
Yunus.
<laughs> İsteyerek yapmadım.
Sami it Sami.
Yunus artık akrabam değilsin Yunus.
Çok kötü oldu bu.
Ya Yunus abi birinciydim, önde gidiyordum Yunus ya.
Lan ne oluyor?
<laughs> Gerçekten isteyerek yapmadım.
Aa.
Ya Yunus abi benim bir akrabalarım niye böyle gerizekalı ya?
Hüseyin abi geçmiş olsun abi.
Ah be abi.
Abi ya var ya.
İbrahim abi.
Abi sen var ya. Neyse.
Çok kolay bir oyundu.
Yunus bir dahaki halı sahaya eve yürüyerek gidiyor.
Evet. Yunus. Evet iyi, iyi hatırlattın bunu. Babana da söyleyeyim, diyeyim ki Yunus'u markete götür. Bu aralar akşamları bu aralar akşamları çalışmak istiyormuş.
Onu, onu yapma işte.
Söylememe utanıyor mu?
Selman amın kanasın.
Hüseyin abi sekiyor orada ya.
Ya ben top top gibi bir aşağı bir yukarı.
Hüseyin abi hala çıkamamış.
Yemin ediyorum ben bak bak gelişe bak. Ya abi bu ne?
Adam en aşağıya geldi.
Hüseyin abi şase yamulmuş.
La oğlum benim golf arabasının haline baksanıza.
Ne oldu abi?
Hüseyin abi şase yamulmuş şase.
Hüseyin abinin direkt göt yamulmuş.
Dayı araban çevirmiş.
Selman gel gidelim Selman.
Ya ben var ya düşmeden çıkarsam var ya efsane olur ha.
Abi a- alıyorum seni dur abi.
Oğlum arabanın lastiklere baksana, çarpık bacak.
Allah!
Nasıl dojladım ama.
İbrahim abi ayıp ya.
Aradan sen mi gittin?
Ya Selman böyle oyun olmaz ama ha.
Abi hala atıyorsun abi.
Abi ben de gidemiyorum ki.
Selman lastiklere baksana arkaya. Piç! Selman arkadan aaaa! <laughs> Abi siz gerizekalı mısınız? Bırakın da oyun oynayalım.
Hepsini Selman'dan kurtarıyorum.
Ya Selman, Efe piçi!
Beyler golf arabası, arabası geliyor.
Abi dördüncü oldum resmen ya.
Efe yapma. Efe push tepe. Push tepe.
Ya Sami.
<laughs> Vallahi şu an oyundan üç dört kat daha fazla zevk.
Ve İbrahim abi gidiyor. Beyler İbrahim.
Lan İbrahim abi gidiyor, tutun.
La gelme gelme Yunus!
İbrahim abi tutun. İbrahim abi.
İbrahim abi tutun.
Ya Yunus sen yarın var ya full markettesin oğlum.
Ambulans.
Ya niye abi geri gelmek nedir ya?
Ya.
Tamam abi.
Ya ne geri gelmesi oğlum, benle onurumla oynadılar. Sesim çıkmadı ya.
Lastiğim patladı ya.
İbrahim abi
Beyler o nefes alan kim?
Ya abi, kimdi lan o mal?
Ahmet sensin herhalde.
Ambulanstaki mal kimdi?
Ahmet.
Ne?
Ahmet.
Abi abi sana ayıp oluyor abi.
Ne?
Burnundan nefes alan.
Ya geri geri geldi.
Hayır ben değilim, Selman o Selman.
Ya Yunus.
Yuvalı hamle yaptım.
Selman burnundan nefes alma kardeşim.
Ya hayır.
Abi beşinci oldum ya.
Nereden aldın götünden bak.
Ya sana bir, sana bir garezim yok.
Ya Furkan.
Yok olmuyor.
Ya siktir git. Ya Selman.
Abi ben değilim.
En başa fırlattın ya.
Oğlum ben değilim.
Abi bu.
Ya. <laughs>
Abi bak var ya sinir krizleri geçirmek üzereyim yani çok az kaldı yani çok az.
Ya gitsene oğlum.
Hüseyin abi dördüncülüğe düşmüş abi.
Falcon yapma bana. Ha abi.
Bir şeyler bu bu el diyelim.
Seni yarın çalışmaya gönderiyor.
Ya mal hepsini geçirdi ya.
Bak ya bu Yunus, benim bildiğim Yunus döner beni düşürür.
Yunus bari, bari değilsin Yunus.
Bak ben söylüyorum bak.
Selman.
Yunus kapat yolu Yunus. Yunus yolu kapat.
Falcon benim Falcon. Adam ya.
<laughs>
Oh. İkinci olamayan mallar var. Abi hepinizin hepinizin gerçek yüzünü gördüm.
Arkadaşlar gerçekten bu kadar kolay bir oyunda
Yetişemedim.
Beyler hepinizin gelmişini <laughs> geçmişini.
Anladın mı?
Oğlum çekil oğlum.
Oy.
nasıl birinci olamadınız abi?
Neyse D N F olanlar var.
D N F olan maldır.
Ya Selman Efe'yi Selman'ı ben Efe yaptım.
Efe'yi ittirdim yanlışlıkla.
D N F olan maldır mal.
Ya sen malsın sen mal.
Birinci olamayan maldır bu arada.
Efe'yi ittirdim yanlışlıkla ya.
Yok.
Ya Selman yani.
Ya Ahmet siktir git.
Ama seni ben birinci yaptım oğlum.
Ya beni o aşağı atan ambulans kimdi?
Çok kolay bir oyundu.
Ben.
Senin ben.
<laughs> Abi, abi sen de ben atın.
Evet. D N F olan mallar var.
Aynen öyle.
Olur öyle.
Üç tane malımız var.
Gel gel üzerinden uç. O siktir git.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar az önce de sordum yine soracağım. Koyduk mu?
Hayır.
Koyduk.
Ya ne hayırı Furkan, bu da hayır hayır hayır. Belli ki koymuşuz işte.
Koyduk koyduk.
Yo, hiç kolay rahatım ben.
Bu Furkan gerizekalısı ikinci kere D N F alıyor değil mi bu arada?
Abi ben takmıyorum, taksam ya.
Ya Furkan Allah'ın size ağlıyordun lan.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten birinci olamayan mı var?
Ya ya Ahmet evet ne kadar belli değil mi?
Ahmet ilk defa belli oldu ya.
İlk defa <laughs> birinci oldu. Neyse arkadaşlar, videoya giriş yapmadık ama en azından bir kapanış yapalım. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.